Herkese merhabalar. Bugün çok önemli bir konudan <laughs> bahsedeceğiz. Portekiz D7 vizesi. Sizin için artık son zamanlarda o kadar soru geldi ki bana ve yorum geldi ki dedim ki ben iyice bir oturayım, araştırayım bu D7 vizesi neymiş. Başlamadan önce şunu demek istiyorum. Bazen çok karmaşık ve çok bilgi isteyen sorular geliyor. Arkadaşlar ben videolarım aracılığıyla sadece edindiğim, gördüğüm, yaşadığım tecrübeleri burada sizlere aktarıyorum ve son zamanlarda da araştırdığım, Portekiz, İngilizce ve Türkçe kaynaklardan araştırdığım konuları, olayları size aktarıyorum. Herhangi bir uzmanlığım yok, herhangi bir danışmanlık, hobim, işim yok. O yüzden en iyisi her zaman bu işi gerçekten bilen danışman şirketlere ya da yapan insanlara ya da tecrübesi olan insanlara sormanız. Ben burada elimden geldiğince size burada neler oluyor o bilgiyi vermek. O zaman hemen başlayalım. D7 vizesi nedir? Bazen insanlar bunu da bilmiyor. D7 vizesi arkadaşlar Avrupa Birliği dışında yaşayan, yani mesela Türkiye gibi kişilerin, yani çalışmak zorunda olmayan kişilerin, pasif geliri olan kişilere verilmiş bir oturum vizesidir. Kira geliriniz var, emeklisiniz ya da bazen online çalışan freelance'siniz ve Portekiz'e gelip yaşamak istiyorsunuz. Aslında olay tüm bu. Ve D7 vizesi size bu fırsatı sunuyor. Dediğim gibi emekliler, kira geliri olanlar, faiz, yatırım geliri olanlar ve online çalışan freelancerlar tabii düzenli bir şekilde kazançlarını belirtiyorlarsa. Aktif olarak Portekiz'de çalışmak için değil, yaşamak amacıyla tasarlanmış bir vize türüdür. Şimdi ilk olarak şartlarına baktığımız zaman gelir şartı. Portekiz D7 vizesinde aranan minimum gelir Portekiz asgari ücretine göre hesaplanır. Yani şu anki asgari ücret baktığımız zaman brüt 870 euro. Yani burada baktığım zaman araştırmalarda 865 Euro'dan almış. Yine de çok bir fark yok. Örneğin siz tek başınıza geleceksiniz. Sizin aylık göstermeniz gereken, kanıtlamanız gereken bu tam 865 euro. Yani ben aylık 865 euroluk bir pasif gelirim var. Eşiniz için baktığımız zaman da bunun yarısı 432,5 euro ve çocuk başına da %30, 259,5 euro diyelim. Şimdi artı minimum, daha sonrasında bahsedeceğim. Portekiz'de açacağınız Portekiz banka hesabınızda bu tüm, yani ya siz ya eşiniz ya çocuğunuz, artık kim gelecekse ya da hepiniz gelecekseniz bir yıllık bu parayı, 12 aylık parayı orada göstermeniz gerekiyor. Yani baktığımız zaman tek kişi geleceksiniz. Portekiz banka hesabınızda 10.380 euro olması lazım. Eşli çift, yani sadece eşinizle gelecekseniz artı eklediğimiz zaman 15.570 euro. Bir de Çocuğunuz 1, 2, 3 artık ne kadar var bilmiyorum. Tek çocuk içinde baktığımız zaman 3114 euro şeklinde eklediğimizde yaklaşık zaten bir 19.000 euro gibi bir para göstermeniz. Ha diyelim 20.000 gibi bir para göstermeniz gerekiyor. En az bir yıllık Portekiz banka hesabında. Baktığımız zaman dediğim gibi banka hesabını da göstermemiz gerekiyor ve vize başvurusunda bu para zaten hesabınızda olmalı. Ki bu bana sorulan bir soru olarak geldi. Portekiz'de banka hesabı açmalı mıyız? Yani böyle bir şey mi geldi? Evet, gelmiş arkadaşlar. Hatta baktığım zaman 2025 zorlaşmaları şeklinde bu konuyu ele almışlar. Yani Portekiz'de banka hesabı açmanız gerekiyor. Türkiye'deyken özellikle bu biraz zorlayıcı olabiliyor. Şimdi genel olarak baktığımız zaman yine ayrıntılar vereceğim dedim mi bilmiyorum ama eğer uzun sürerse part 2'de daha da ayrıntılı cevaplayacağız. Hatırlarsanız Portekiz'de banka hesabı açmak için NIF, vergi numaranız olması gerekiyor. İşte Türkiye'deyken NIF nasıl alınır ondan da bahsedeceğim. Pasaportunuz, Türkiye'deki bir adres beyanınız, gelir belgeniz, işte emekli misiniz, kira sözleşmeniz var ve bankaya para transferi, işte bu minimum 10.000 euro şeklinde öneriliyor. Bazı bankalar, ya bu yine bir videoda yorumun altına gelmişti. Portekiz'de hesap açmak için gerçekten biraz fazla sıkıyorlar bence. Oturum kartı olmadan hesap açmak istemeyebiliyor bazı kartlar, bazı bankalar. O yüzden banka seçimine dikkatli yapın diyor. Yabancılara hizmet veren ve deneyimli şubeler, şirketler olmalı. Hani yerel Portekiz hesabı değil, bankalar değil de yani Millennium, Santander, Activo Bank gibi bankaları öneriyorlar. Bunlar daha çok böyle artık uluslararası çalışan <laughs> bankalar. Şimdi konaklama adres sorumluluğu. Vize başvurusu için Portekiz'de adres göstermeniz şart arkadaşlar. Yani adres burada göstermeden vizeniz red yer. Yani burada bir legal yerinizin olduğunu, en az bir yıllık ki şimdi söyleyeceğim, en az bir yıllık kira kontratınızın olduğunu başvuru sırasında, vize başvurusu sırasında belgelerinizin arasında olması gerekiyor. Emlakçıdan alınan sözleşme bazı durumlarda, Portekizli bir tanıdığın resmi taahhüt mektubu, yani belki orada yaşadığınıza dair. Bunların olması gerekiyor. Burada yerel bir adresinizin. Oteller, Airbnb geçici çözümler genelde kabul edilmiyor. Baktığımız zaman gerekli belgeler başvurunuz için, D7 başvurusu için pasaportunuz en az 6 ay geçerli. Gelir belgeniz, SGK yazısı, kira kontratı, banka hesap dökümü, adres kanıtınız, Portekiz kira kontratı, Portekiz Bankası'nda açılmış hesap ve içerdiği tutar, temiz adli sicil kaydı apostili yani E-Devlet'ten değil de gerçekten gidip aldığınız. Seyahat sağlık sigortası, bir yıllık en az 30 bin euro teminatlı sağlık sigortası da yapmak zorundasınız. Avrupa Birliği'nde geçerli. Vize formu, fotoğraf, bunlar dedim ya çok ayrıntılı, yani bu süreci ben sadece burada gördüğüm kadarıyla söylüyorum. NIF istiyorlar, Portekiz vergi numarası, bir de vize harcı yaklaşık 90 euro, 100 euro diyor ama dediğim gibi bu konularda bir bilgim yok. Sürece baktığımız zaman bu belgeleri tamamladığınız zaman Portekiz konsolosluğuna gidiyorsunuz, yani online olarak ve randevu alıyorsunuz. Bunu İstanbul ya da Ankara'da yapıyorsunuz başvurunuzu. Ortalama 30-60 gün içinde sonuç gelir diyor. Dediğim gibi günler veya şeyler hakkında herhangi bir bilgim yok. Onaylanırsa Portekiz'de 4 ay geçerli D7 vizesiyle giriş yapıyorsunuz. Ve Portekiz'e girince geldiniz, çıktınız ve gideceğiniz, kalacağınız yere doğru gidiyorsunuz. AIMA'dan <laughs> oturum kartı randevusu alıyorsunuz online olarak ve ilk oturum kartı genelde ilk etapta 2 yıllık veriliyor. Şimdi D7 vizesiyle vergiler ve çifte vergi anlaşması. Şimdi Portekiz'de vergi mükellefi olursan, yani buraya geldiniz, kira ödüyorsunuz, yine harcamalarınız oluyor vesaire. 183 günden fazla kalırsanız otomatik olarak vergiye tabisinizdir. Yani siz 4 ay kaldınız, 4 ay aslında vizeyle kaldınız, daha sonrasında kaldığınız zaman vergi ödemek <laughs> zorundasınız. Türkiye ile Portekiz arasında çifte vergilendirme anlaşması varmış. Yani aynı gelir iki ülkede de iki kez vergilendirilemez. Bunun için de şöyle bir şey var. Yılda bir kez gelir beyanı, yani IRS, burada şu an benim bir iki video önceki bahsettiğim Türkiye'de pardon Portekiz'de vergi beyanı yapmak zorundasınız. Bu oturum kartı sürecinde de çok önemli. Sizden o belgeyi bahsettiğim o videoyu izlerseniz isteyeceklerdir. Ama Türkiye'de vergi ödediğinizi belgeleyen evrakları, yani vergi makbuzunu, SGK yazınız beyan ederseniz tekrar ödemezsiniz. Bunu da en iyisi bir tavsiye olarak bir muhasebeciyle en iyisi tartışmak. Onlar bu konuyu çok daha iyi biliyor. İlk oturumunuz 2 yıl, sonrasında 3 yıllık yenileme ve 5 yıl sonunda süresiz oturum veya vatandaşlık hakkınız doğuyor bu D7 vizesiyle. Her yenilemede yeni gelir beyanı ve adres kanıtı isteniyor. Yani 2 yıl bittikten sonra bu gelirinizi ve kaldığınız yeri tekrardan göstermenizi isteyecekler. Bu bir tane soru geldi bana. Gelir 5 yıl boyunca kesintisiz sürmeli mi? Buradaki kaldığınız süre boyunca. Yani hayır, ama her oturum aşamasında, yenileme aşamasında Bunları tekrar belgelemeniz şart. Hani arada kiracı geç ödedi ya da bir şey oldu. Sorun değil ama kalıcı olarak olursa <laughs> bir sıkıntı olabilir. Ev bulmazsam vize alabilir miyim? Hayır. Yani adres göstermek zorundayız arkadaşlar. Kontratsız başvuru genelde reddediliyor.